Selam millet. Hangi silah alacağım konusu hiçbir hiçbir bilgim yok. Buna dürbün takılıyor mu lan? Düşman aranıyor. Ama bak. E, vuracaklar şimdi seni. Hay sokayım amına. <laughs> Beyler bizim şöyle uzakta bir spawn olmamız lazım. Şurayı bir deneyelim bakalım. Böyle de biz, biz de hedef. De gidi de. Orada biri daha var zar. O, burada hareket var ha. Mermi var mı lan sende? Aslanım benim be, canım benim. Teşekkür edene kadar, menüyü bulana kadar anasını satayım. Yavaş gel yeğenim. Aha burada. Aerodrom diye bir yerdeyiz. Artık neresiyse. Ulan içeri bari gir be. Bu ne lan? Aslanım be. Kurban olduğum. Amına. Amına kodum. Alın alın mermileri. Çok güvenli ya valla. Durun. Beyler bence inelim biz. Sen miydin az önce beni vuran? Ulan mermi senin gideceğin yolu. Tank coming. altmış sekizine sokayım ya. Sürekli altmış sekiz vuruyor herkese ya. Gel lan buraya. Bak ya. Lan o tank buraya gelmesin. Aman diyeyim. Buraya saklansak görür mü lan? Aha milleti arkalayacak dalayarak. Beyler nerede adamlar lan? Aha. Tuzaklıya takılı biri. <laughs> Ulan burada da tuzaklı bombayı bulduk ya, ne yaptık ettik. Amına. Mangadan kicklenmişim lan. Amına. Seni gidi ganır seni. Tankın tozu toprağından daha göremiyoruz ki önümüzü. Ya hay sikeyim. Nerede o amına kodum? Amına kodum seni. Bir daha çıkmış la adama bak. Seni gidi şeytan şebeleyi seni. Ya amına koyayım ha. Hay amına koyayım. Yok mu bizde tank mank arkadaş ya? Nerede o amına kodumun, şuna bak. Ya amına koyayım, yıkın ya, yıkın ya. Amına kodumun tankı ya. Bir huzur vermedi la kimseye adam. Nereye gitti benim mermim? Biz götümüzü yırtalım. Mermi fırlıyor böyle bir yere gidiyor kafasına göre, anlamıyorum yani. Benim sıktığımdan farklı bir hareket yapıyor saçma sapan. Burası neresi lan? Aman oho. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir silah? Bu ne lan? Oğlum bu ne enteresan bir iş. Ne sıkıyor bu böyle? Lazer silahı gibi. Bir işe bari yarayalım. İnfrared diyor, bir şeyler diyor ama. Amına koyayım. Oha. Bu ne lan? Telefonla birini arayabiliyoruz mu? Anca ikmal yöndebiliyor. Böyle oynayıp bok birini ararsın diyor yani. yirmi sekiz vuruyor bir mermide. Ya bu nasıl bir silah ya? Amına koyayım. Bir olayı var herhalde onun.
<laughs> Lan adam bana atmış ne? Oğlum bu adamlar nasıl yapıyor bunu ya? Çok özel bir şey mi lazım onun için? Bakalım buradaki sniper tecrübesi nasıl olacak? Biz Japonmuşuz. Oğlum ne oluyor lan? Aman koyayım. Ne oluyor abi anlamadım ki ben. Amına koyayım. Mermiler çok saçma gidiyor abi bu sniper'da, ben anlamıyorum. Böyle bir yerden sekiyor gibi gidiyor ha. Böyle ciu diye hiç düzgün gitmiyor ya. Makineliler bayağı düzgün gidiyor anladığım kadarıyla da. Bilmiyorum, sniper böyle kafasına göre fırlıyor gibi gidiyor. De gidi de. Aha orada sniper mi var? Ya ay amına koyayım ya. River doksan beşi deneyelim bakalım. Piyade tüfeği gibi böyle. Bu ne lan? Lan bir şey sık. Yok ya. Amına kodumun tüfeği yani. Ya inanılmaz be abi ya. Vallahi inanılmaz lan. Bombayı da yanına attı. Elinin ayarını sikeyim senin asker gibi. Nerede doğalım acaba lan? Bir kere ıskalayayım be. Amına kodum uçağı. Yine işe yaramayan ne kadar şerit künye varsa alalım abi. <laughs> Tuzaklı bombaya takıldı. <laughs> Bak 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 bak. Lan sniper bakıyor gibiydi. Bakmıyor da gibiydi. Ya mortar yok diye seviniyorduk. Her yer uçak. Oo! <laughs> E artık bu atışlara yorumlarınızı yazarsınız ağalar yani. Onu ilk yine vurmadı lan ilk de. Oh siktir. Bu neydi lan? Anti tank gibi bir şey mi sıktı bana? Bir de adamı görebilsek spot yapmıyor ki amına kodumun oyunu. Oğlum kaç kişi var burada? Amına kodum nereye kaçıyorsun? Help us. <laughs> Bu ne işe yarıyor hala anlamadım lan. Ay sikeyim ya. Nerede amına koyayım? Adam önümde bile değil lan benim. Önümde görünüyor. Önümde değil. H S atıyor amına koyayım.
Oh oğlum su o kadar güzel görünüyor ki vallahi gidip giresi geliyor la insanın. Vallahi rılpı rılpı. Aha. Ya ağacın köküymüş lan. Ya amına koyayım ya. Oo oğlum plaj ne kadar güzel lan buranın. Maldive Field. Bir reload çakalım. Bazı pilotlar gerçekten deli ya. Düşman geliyor. Bu maç işimiz zor görünüyor ağalar. Sanki diğer maçlar kolay görünüyordu da. Bunda pilot vurmak bayağı zor ya. B F bire göre bence bayağı zor. Oo. Ha ölüyoruz. İyi ki tuşlar B F bir ile aynı ha. Yoksa boğulurduk şurada. Amanin bu ne? Oğlum ne tuhaf araçlar var bunlar, ne işe yarıyor lan? Hacı iki dakika dur bakayım. Ya buradaki en büyük problem adamı spotlamak zaten. Adamı görmek yani. B F birdeki bir işaret yok bunda. Bölgeye bir tane marker atıyor. Onun etrafında çok yakınındaki kişiler için hani dikkatli olun gibi bir şey söylüyor. Başka da bir şey yok. Spot mupot yok yani öyle. O yüzden düşmanı görmek lazım önce ki sıkasın yani. B F birde ne kadar rahatmış lan. Aman kodum tankı ya. Beyler tank gitti zar. Ödümü kopardın lan Jonathan. Ama G'yi lan. Bu düşman şeyi mi? Abi. Aman kodumun. Aa, yetmiş beşini sikeyim. Aman kodumun düşmanı seni. Beyler ne alemdesiniz beyler? Durum raporu verin. Durum raporu verin kıdemli paşanıza. Oğlum her yeri almış lan adamlar. Tek bayrak var, orada da biz varız. Oğlum ben çömezim, böyle şeyler yapmayın. Ulan B F birin su, su şeyi bile, efektleri bile daha güzel lan. Bunda ayağın değer değmez ekranda şeyler, damlacıklar beliriyor bak. Boklu derede kim revive yapacak bizi? Müthiş bir müthiş bir oyun şey ya valla. Burada seni bir Allah'ın kulu göremez boy. Nerede o köprüdeki pezevenk? Aha biri indi lan. Revive yaptı la. Combat Kitten mı? Aman tanrım. Combat Kitten. Aman kodumu seni. <laughs> Geliyorlar. F B I'de klan var lan. Bütün oyuncuların yerlerini biliyorlarmış. <laughs> Kamyon sürebiliyoruz mu lan bunu acaba? Süremiyormuşuz. Oyunda o kadar vasıta var. Benim gittiğim hariç hepsi sürülüyor. Bizim mi lan o? Değil. Burada burada. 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 Orada da orada da biri var. Koronavirüsünden mi kaçıyor? <laughs> En son adam <laughs> komple yarım adayı yok etmeye gitti vay. Aha. Vay amına koyayım. B'de biri var ya. Vuramadık lan. Dayı nerede elindeki adam? Ya ya önüne gidiyor ya arkasına gidiyor. Bir adama gitmiyor. Ne vurdu lan beni? Ne vurdu da belli değil. Combat Kitten yine revive yaptı ya. Sen nasıl bir kediciksin ya. Thank you yok mu bunda? Ya bir menü yapmışlar. Menüyü çözene kadar. Gözden fişeği attık ama nereye gittiyse artık. Aa, üniformalı adam. Benim squad'a giren koşarak çıkıyor dışarıya. <laughs> A'da büyük bir fight dönüyor. Reload'unu sikeyim amına koyayım. Tam zamanında reload yapacaksın tutar. Amına koydum kovboyuna bak.
Oğlum sen kaç yaşındasın lan? <laughs> Oğlum adam doksan yaşında amına koyayım. <laughs> Böyle asker mi olur? <laughs> Dede, dede. Aa adam yüreğini <laughs> yüreğini indi adamın. Aa, medik. Amınıza koyayım. Amına koyayım. <laughs> Tabanca fena ya bu. Neydi bir revolver M K altı mı kullanıyorduk? Öyle bir şey kullanıyorduk ama plan adında bile M K var. Evet, Panzer Storm'daymışız. Panzer Storm neyse artık. Yine sis var haritada ya. Yine sis var ya. B F birden çıkıp buraya giriyorum. Yine sis var haritada ya. Sis mis toz toprak bok tüsürük sevmiyorum ben. Ya amına. Tanklar seyredin ya. Seyredin amına koyayım, seyredin. Ahırda hareket var. <gasps> Oo, bir tank daha var orada. Benim ağzıma sıçacaklar. Biri sıçmazsa öbürü sıçacak. Amına kodumu seni.
Seht ihr? Ihr müsst vorsichtig sein.
Biri daha var. Pezevengi göremiyorum.
Das da. Dort müsst ihr vorsichtig sein.
Lan bizi görürler mi lan? <laughs> Aha.
Genau da. Gefährlich.
<laughs> Aha. Ya sikeceğim amına koyayım. Bu gözlem fişeği ne yarar yarar acaba ya? Gözlem fişeği ne işe yarıyor abi bu oyunda? Kimseyi spotladığı yok, gösterdiği yok. Havaya kırmızı bir şey atıyor. Ne oluyor? Nereden vurdu o pezevenk medik beni? Her yeri arıyor. Nerede doğacağız amına koyayım? Her yeri almışlar. Ya sizi de yorduk ya tanklar valla. Kusura bakmayın. Savaşmak gafletinde bulunduk. Sizi de yorduk. B F beşten anlamıyoruz dediysek oynayamıyoruz demedik. Amına koyayım. Sniper ne, nerede verirsen ver bana. Uzak atış yaparız yani.
Seht ihr das?
Tanklar orayı yıkın bakayım bir.
Gefährlich. Ja, das ist gefährlich.
<laughs> Ya vebadan öleceğiz amına koyayım, mermiden ölmezsek. Boklu dereler.
Flugabwehrbatterien sind...
Adam bir de lav silahıyla geliyor tankla ya. Amına kodum mouse'u yetmediği için. Ya geldik yine buraya ya. Ben burada hiç hiç oynayamıyorum ya. Diğerlerinde çok oynuyorum da. <laughs> Hey, bu tarla kaç arşın lan? Arşın mı?
Dağ başında soğuk var, Geçit vermez duman.
Amına kodumun tankı. Şu evi bir yıksan, orayı halletsen. Yani nereye sıkıyorsun? Ne yapıyorsun acaba sen? Ben ölünce gir eve. Tabi tabi amına koyayım. Geldim. Kalk amına kodum. Neredeler? Ne oluyor? Aa, Freud mu lan bu? <laughs> Ya. <laughs> Ya abi bu ne ya? Allah aşkına oyunun bütün ciddiyeti gitti yani. Şuraya sık, şuraya, şur alta sık. Bana sıkacağına. üçe beş oynuyoruz. İyi, gayet iyi. Gayet iyi. Böyle böyle öğreneceğiz işte. <laughs> iki bin elliye kadar yolu var. Evet be, Fast and Furious. Beyler ehliyeti yeni aldım, çekilin. <laughs> Herkes dikkat etsin. Gerekirse base'i böyle de alırız. Lan. Yanıyorum. Çıkamadım. Lan. <laughs> Ya amına koyayım. Takıldım. Yardım edin. Aa, tankın altındayım. <laughs> Aha biri çıktı lan buradan. Amına koydum, nereye gidiyorsun? Abi bu oyunda benim gördüğüm kadarıyla en zor olay düşmanı spotlamak, nerede olduğunu falan görmek uzaktan özellikle. Yani onu özellikle zor yapmışlar. Yani harbiden sniper'ın uzaktan adamı görmesi falan zor yani. Öyle B F birdeki gibi değil. Hatta B F bir ile alakası bile yok. Diğer pek çok şeyin de alakası yok ona bakarsan gerçi de. Oğlum sen yürüyen çardak mısın? <laughs> Onlar roket mi atıyor lan böyle? Çok tuhaf araçlar var lan. Gözlem fişeği paraşüt açıyor falan. Evet, Alsundan'dayız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gördüğünüz gibi. Sebebini de sanırım. <laughs> Burası böyle B F birdeki F A O Kalesi ile Sina Çölü arası bir şey olmuş. Hani ikisinin karışımı gibi bir şey olmuş burası. <laughs>
Vorsichtig sein!
Adam daha oturamadı bile boy. Aha dur abi dur. Ya illa ben mi? <laughs> Ateş ediyorlar. Ayarlarda helikopter ayarı var. Helikopter nerede? Namluyu doğrultmuş adamın önüne spawn ediyor bizi. Alsınlar B'yi ya. Amına koyayım B'nin. La uçak savar taşınabiliyor mu böyle? E, amına koyayım neymiş bu oyun? Air strike çağırabiliyoruz mu lan? Biz kimiz air strike kim amına koyayım? Vay pezevenk.
Das da! Dort müsst ihr vorsichtig.
Amına koyayım. Bok vurursun. Bura nire? Bura nire?
Habt ihr das gesehen? Da ist Gefahr!
Amına kodumu seni. Ya arkadaş kaç tane tank var bu adamlarda lan? Amına kodumu sen ne yapıyorsun? Amına kodumu. Buralarda var mı birileri? Burada bir dal yarak var. <laughs> Akıyoruz bun. Bu telefonu çağıramıyoruz mu? Telefon B.
Da drüben.
Beni burada tükür kaptan. Buralara çıkabiliyoruz mu lan? Daha önümüzde yürüyelim de bir önce. <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Abla nereye gidiyorsun? <laughs> Hadi beyler, hadi beyler. Dönmek var, ölmek yok. Ha, menisküs çete katıldı. <laughs> Abi adamlar ya inanılmaz bir şekilde görüyor her şeyi ha. Aman ak. La oğlum burada revive olur mu hiç? <laughs> Amına koyayım sana ben orayı vurdurur muyum hiç? Amına koyayım. Tam spawn oluyor, mortar yağıyor. Base'de spawn oluyorsun, arkadan tank geliyor. Abi kafasına sıktım lan. Gözünü sevdiğimin oyunu. Ulan zaten kafası görünüyor. Başka bir yer görünmüyor. Nereye sıkacağım? altmış altı falan vurdu lan. Oğlum ben revolver adamıyım. Hayırdır? Ben tabancayla adamın üzerine atlıyorum. Öbürü tarıyor tarıyor. Nereyi tarıyorsa. <laughs> Amına. <laughs> Aa, help me lan. Kalk lan. Oğlum bu kadar kan çıktıysa senden sen az. <laughs> Amına. <laughs> Adamın göbek deliğine soktum namluyu. Hala ölmediler herif. Tuzaklı bombaya takıldı, öldü lan. <laughs> Ulan burada da bulduk tuzaklı bombayı lan. G G.